Albaraka sunar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم تحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. صدق الله العظيم.
Hayırlı akşamlar sevgili kardeşlerim. Hepinizi selamların en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, afiyeti, mağfireti üzerinize olsun. Bugün onuncu günün orucuyla Rabbimize kulluk görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Ve onuncu günün akşamında iftar saati programıyla huzurlarınızdayız. Uygulamamız gereği Kur'an okuyan kardeşimizin okuduğu pasaj hakkında kısa bilgiler vermeye çalıştığımız birinci bölüm ile sizlere sesleneceğiz. Sonra ikinci ve üçüncü bölümde çok kıymetli bir misafirle huzurlarınızda olacağım inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan Kur'an ayı olarak Kur'an'ın yürekleri aydınlatan, yürekleri besleyen, dün akşamki misafirimizin ifadesiyle fıtratımıza Allahu Teala'nın nakşettiği ana sütü mesabesindeki o muhteşem müdahaleyle, yani vahyin hayatımıza akışıyla şenlendirmeye gayret ettiğimiz bir zaman dilimini yaşıyoruz Ramazan ayında. Değerli kardeşlerim, sözün hemen belki en başında olacak ama mutlaka söyleme ihtiyacı içerisindeyim. Şimdi Ramazan ayı denince böyle sanki eğlence ayıyla karma karışık bir duygu yaşatılıyor. Hem ekranlarda böyle garip garip yemek tarifleri, sanki Ramazan bir yemek ayıymış gibi, sanki Ramazan bir kendini bakıma çekme ayıymış gibi, sanki on bir ayda yemediklerini Ramazan ayında yeme programıymış gibi böyle bir görüntüyle insanlar maalesef yüz yüze. Ev hanımlarının bir bölümü yemek yapma yarışı içerisinde bu ayı götürüyorlar. Televizyon programlarında da yemek tarifleri boy boy saatlerce devam edip gidiyor. Bu algının bir sonucu olarak da maalesef Ramazan bayramına, yani Fıtır bayramına şeker bayramı diyecek kadar da maalesef iş biraz çığırından çıkmışa benziyor.
Kardeşlerim, Ramazan bir eğitim ayıdır. Bir eğlence ayı değil. İnsanlar eğleneceklerse başka vesileler edinsinler. Bu Ramazan ayında eğer insanlar ruhlarını doyurmayacaklarsa, bir ruhi donanım kazanmayacaklarsa, Kur'an'ın aydınlığıyla yüreklerini ve fıtratlarını yeniden buluşturmayacaklarsa, mesele sadece bedenin aç bırakılmasından ibaret bırakılıp, akşam ve sahur yemeklerinde adeta gündüz sen misin bizi aç bırakan, iftarda ve sahurda ben de tıka basa yiyip duyacağım mantığıyla hareket edeceksek, bu Ramazan geldiği gibi gider ve geriye hiç de bir şey bırakmayabilir. O itibarla kardeşimizin okuduğu ayetlerden de istifade ederek şu hususun özellikle bilinmesini isterim. Allah nurunu tamamlayacağını kafirler, müşrikler istemeseler de ilahi sistem kemale erdirileceği noktasında Cenab-ı Hakk'ın garantisine sahip kılınmıştır. Yuridûne en yutfi'û nûrallahi bi efvâhihim. Bu ayetlerin öncesinde otuz ve otuz birinci ayetlerde bazı Yahudilerin ve bazı Hristiyanların tevhid inancı ile alakalı nasıl bozuk bir duruş ortaya koydukları beyan ediliyor. Deniyor ki ayette ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnullah ve kâletin nasara el Mesih ibnullah. Bazı Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Bazı Hristiyanlar Mesih, İsa Allah'ın oğludur dediler. Zalike kavluhum bi efvahihim. Aslında bu onların ağızlarıyla eveleyip geveledikleri herhangi bir hakikati karşılamayan bir sözden ibarettir. Yudahiune kavlellezine keferu min kabl. Daha önce kafir olan kimselerin sözlerine benzetiliyor bu ifadeler. Katelehumullah. Allah'a çocuk isnat edenler kahrolsun. Enna yufekûn. Hakikatten batıla doğru nasıl da döndürülüyorlar. İttehazu ahbarahum ve ruhbanehum erbaben min dunillahi vel Mesih ibn Meryem. Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, bilginlerini, Hristiyanlar da rahiplerini Allah'ın peşi sıra Rabler ediniyorlar.
Allah'ın peşi sıra ilahlar edinmek, insanlık tarihinde yaşanan bir tevhid bozukluğu anlamında şirk eylemidir. Her kim, her ne sebeple olursa olsun herhangi bir mahluku Allah'ın peşi sıra ilah edinir ya da onu Allah'la kendisi arasına koyar, ondan medet uman bir pozisyon içerisine girerse, işte bu ayetin ifadesiyle Allah'ın peşi sıra Rabler edinmiş olur. Allah'ın dediği bir tarafa bırakılıp başkalarının dediği Allah'ın dediğinin önüne geçirilirse, işte o öne geçirilen Allah'ın peşi sıra ilah edinilmiş varlıklar haline dönüşebilir. O itibarla hiçbir sebeple, hiçbir gerekçeyle Allah'ın sözünü ikinci plana itecek bir duruşun, bir tavrın sahibi olmamak durumundayız. Ahzab suresinin otuz altıncı ayetinde ve Hucurat suresinin birinci ayetinde Allah ve peygamberi bir konuda hüküm verdiği zaman mümin hiçbir erkek ve kadının o konuda alternatif arama hakkı yoktur. Her kim Allah'a ve peygamberine isyan ederse apaçık bir sapıklığa düşmüş demektir diyor Rabbimiz Ahzab suresi otuz altıncı ayette. Hucurat birinci ayette ise Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Ey müminler, sakın ha Allah'ın ve peygamberinin önüne geçmeyin, hiçbir şeyi o değerin önüne geçirmeyin. Vettekullah, Allah'a karşı duyarlı olun, sorumluluğunuzu bilin diyor Allahu Teala. Şimdi dinin teorik esasları Kur'an'da beyan buyurulmuştur. Bunların hayatta uygulanabilir prensipler olduğu da Peygamberimiz örnekliğinde ortaya konulmuştur. Durum böyle olmasına rağmen başka kanaatleri Kur'an'ın esaslarının önüne geçirmek ya da dini sunumlar yaparken Kur'an'ı ikinci, üçüncü, dördüncü plana itecek yaklaşımlar sıkıntılı sonuçların sebepleridir. O itibarla bu ayetler devam ederken işte otuz birinci ayet Allah'ın peşi sıra işte hahamlarını ve rahiplerini Rablar edinmiş olmak kınanıyor.
İsa Mesih'i Allah'ın oğlu sayanlar, Üzeyr'i Allah'ın oğlu sayanlar, bu noktada Allah'ın peşi sıra ilahlar edinmiş olmaları hasebiyle şiddetli bir şekilde eleştirilmekte, bu noktada uyarılmaktadırlar. Ve ma umiru illa liyabudu ilahen vahida. Halbuki onlar tek bir ilaha kul olma noktasında emrolunmuşlardı ki la ilahe illahu, Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Subhanehu amma yüşrikun. Onların ortak koşmalarından Allah münezzehtir. Öyle yakıştırmalar Allah'a Allah'a yöneltilemez. Allah için böyle ortaklık kurumları oluşturulamaz. İşte onlar bu tavırları ortaya koymakla aslında ağızlarıyla, kabulleriyle, iddialarıyla Allah'ın nurunu söndürmeye gayret ediyorlar. Farkında olarak veya olmayarak. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmeye çalışanlar, Allah'ın kelamını ikinci plana itenler ya da gündemlerine almayanlardır. Bunu Yahudiler veya Hristiyanlar yapınca eleştiriye konu oluyorsa, aynısını Müslümanlar yaptığında da daha ağır bir eleştirinin onları beklediğini asla ve asla unutmamalıdırlar. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeye gayret etsinler. Ama ve ye'ballahu illa en yutimme nurah. Allah nurunu tamamlamaktan geri durmayacaktır. Velev kerihel kafirun. Kafirler uygun görmeseler de, kafirler bu noktada farklı kanaat ortaya koysalar da, farklı inançların, farklı amaçların, farklı hedeflerin, farklı beklentilerin sahipleri olsalar da Allah nurunu tamamlamaktan geri durmayacaktır. Peygamberini hidayet rehberliğiyle göndermesinin ve bu tevhid inancını diğer kabullerin üzerinde bir hakikat olarak benimsetmek ve belirlemek için peygamberini hidayet rehberliğiyle gönderen Allah'tır. Müşrikler istemese de başka kabuller İslam'ın aydın dünyasının karşısında karanlık olmaya mahkumdurlar. Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Dini inançlarımız noktasında bazen arzu edilmeyen görüntüler ortaya koymakla hiç de yakışmayan bir tutum içerisine girdiğimizi unutmayalım. Surenin otuz dördüncü ayetinde kardeşimizin okuduğu ayetlerden biri olması itibariyle özellikle hatırlatmak istiyorum.
Yüce Allah gene başka inanç mensuplarının yaptığı bir yanlışı gündeme getiriyor ve fakat asıl amaç o yanlışın yanlış olarak hatırlatılmasını sağlamaktan ibaret bırakılmıyor. Benzer hataları bu müminler, yani bu son ümmetin müminleri de yaparlarsa aynı akıbetin kendilerini beklemekte olduğunu unutmamaları noktasında uyarılmaktadırlar. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey inananlar, ey iman iddiasında olanlar. İnne kesiran minel ahbari ve ruhban. Hahamların ve rahiplerin birçoğu le ye'kulûne emvâlen nâsi bil batıl. İnsanların mallarını haksız yere yiyorlar. Bakın Kur'an böyle bütüncül bir mantıkla bir anlayışı, bir insan grubunu bütünüyle hedef olarak almaz. Kategorilere ayırır. Nitelikler üzerinde durur. Şöyle şöyle yapanlar şöyle şöyle sonla buluşturulurlar gibi böyle parçacı anlatımlar ortaya koyar. Mesela bütün hahamlar, bütün papazlar, bütün rahipler böyledir demiyor. Birçoğu şöyle yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Le ye'kulûne emvâlen nâsi bil batıl. İnsanların mallarını haksız yollarla yiyorlar. Ve yasuddûne an sebilillah, ve insanları Allah'ın yolundan engelliyorlar. Niye Allah'ın yolundan engelliyorlar? O malların Allah yolunda infakını müminlerin yapmasını istemiyorlar. O infak edilecek her ne ise onu kendilerine almayı yeğliyorlar ve insanları bu noktada yanlış yollara sevk ediyorlar. Şimdi Rabbimiz şu evrensel duyuruyu yapıyor. Buyuruyor ki: Vellezine yeknizune zehebe vel fiddate. Kim, her kim artık Yahudi ve Hristiyan göndermesi yapmıyor. İfadeyi genele şumullü hale getiriyor, yaygınlaştırıyor, herkesi içerecek şekle dönüştürüyor. Vellezine yeknizune zehebe vel fiddate. Her kim altın ve gümüş biriktirir ise ve la yunfikûneha fî sebilillah. Onları Allah yolunda infak etmez ise febeşşirhum bi azabin elim. Böylelerini elem verici bir azabın beklediğini onlara söyleyerek müjdele. Tabi azapla müjdelemek ne demektir? Bu aslında muhatabın tuttuğu yolun yanlış olduğunu ona öğretmek, bildirmektir. O itibarla işte Ramazan aslında bir paylaşım ayıdır.
Ramazan açların halini kavrama ayıdır. Ramazan biriktirdiğiniz malların aslında başkalarının da payı olan mallar olduğunu unutmadığınız ve bu duyarlılıkla başkalarının hakkını kendilerine teslim etmekte öncelik bir hassasiyet ortaya koyduğunuz bir eğitim ayı olarak önümüzde durmaktadır. Her kim Ramazan'ı bu anlamda paylaşımın, garibanlarla onların hakkını buluşturma zamanı olan Ramazan'ı bu anlamda iyi kavramaz, kendini bakıma çekmek ve kendini daha çok beslemek gibi gıda depolama mantığıyla bu ayı geçirirse bilsin ki bu aydan ona geride fazla bir şey kalmayacaktır. Ve bu biriktirilen şeyler bir azabın sebebi olacaktır. Yevme yuhma aleyha fi nari cehennem. Cehennem ateşinde bu tür insanlar maalesef kızartılacaklardır, yakılacaklardır. Fetukva biha cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Onların önleri, yanları, alt, arkaları, sırtları ateşte maalesef yakılacaklardır. Hâdâ mâ keneztum li enfusikum. Onlara denecektir. İşte sizin kendiniz için biriktirdiğiniz o altın, gümüş, para, arsa, daire, mal, mülk ne varsa, aklınıza ne geliyorsa dünya için biriktirilen her şey bu ayette kınama konusudur. Unutmayın. Onlara mahşer sabahı azap olarak geri dönecektir. Bu biriktirilip fakirlere infak edilmeyen her ne varsa. Hâzâ mâ keneztum li enfusikum fezûkû mâ kuntum teknizûn. Kendiniz için işte biriktirdiğiniz bunlardır. Biriktirdiğinizi tadın bakalım denecektir. Mal insana emanettir. Emanet olan malı infak ederseniz infaktan sonra o mal sizin olur. İnfak etmek demek bir malı garibanla buluşturmak demektir. Bu dünyada infak ettiğiniz mal öbür alemde sizin kendi servetiniz olarak karşınıza çıkartılacaktır. Bu hassas dengeyi doğru tutturma noktasında Cenab-ı Hak sizi de bizi de muvaffak kılsın diye dua ve niyazda bulunuyorum. Programımızın birinci bölümünü böylece noktalamış oluyorum. İkinci bölümde kıymetli bir misafirle huzurlarınızda olacağınızı, olacağımızı beyan ediyor. Kısa bir ara verdikten sonra ikinci bölümde buluşmak üzere sizi istirahate, kısa bir istirahate göndermiş oluyorum.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.